Değerli izleyicilerimiz, öncelikle herkese merhabalar diliyorum. Sinbo 3189 1500 volt olan kıyma makinasının kurulumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şu an kuruluma başlıyoruz. Öncelikle çekim aparatını elinizde tutacaksınız. Şu şekilde efendim. Sonra merdaneye plastiği şu şekilde oturtuyoruz. Sonra merdaneyi yerine oturtup şu şekilde yerine oturtup bıçağı şu şekilde yerine takıyoruz efendim. Kapağı arka tarafına şu şekilde yerleştirdikten sonra arka kapağı yerine tam şekilde sıkmıyoruz. Hafif gevşek kalacak şekilde bırakıyoruz ve makineye şu şekilde yerleştiriyoruz efendim. Pratikte göründüğü gibi şu şekilde efendim, hiç kastırmadan yerine oturtuyoruz ve kapak biraz gevşek kalıyor. Evet efendim. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu tuşu size göstermek istiyorum. Tuş aşağı tarafa geldiğinde R harfindeyken geri tarafa doğru çalışması için kullanıyoruz. Şu şekilde geri gidiyor efendim. Gördüğünüz gibi. Tuş yukarı çıktığında ileri doğru çalışması için ayarlıyoruz. Şu şekilde efendim gösterelim. Şöyle videoda olduğu gibi. Bıçak kısmı şöyle efendim. İzleyebilirsiniz. Şu şekilde de efendim duruyor. Sucuk, sosis aparatı. Şöyle efendim. Gösterelim.
Saklama kabının içinde kalıyor efendim bu aparatlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle en ince ayrıntısına kadar sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şu şekilde de tekrar yerine yerleştiriyoruz. Zorluk yaşamadan. Gördüğünüz gibi değerli izleyicilerimiz. En son kapağı kapatıp şöyle içinde bulunan kutumuzun içine bırakıyoruz efendim. Bu da salça aparatımız oluyor. Şöyle gösterelim efendim onu da sizlere. Gördüğünüz gibi. Siz değerli izleyicilerimize bunu paylaşmak istedik. Örnekte olduğu gibi hiçbir şekilde zorlanmadan bu kurulumu yapabilirsiniz.